Bir tartışma başladı ki şöyle, ekranda gördüğünüz isim de CHP Genel Başkan Yardımcılarından ve Sivas Milletvekili Ulaş Karasu. O kadar net ifade etmiş ki aslında durumu, o yüzden onun sözleri üzerinden açtık bu konuyu. Diyor ki bugüne kadar parti dışındaki siyasi rakiplerimiz kurucu önderimiz Atatürk'ten başlayarak CHP genel başkanları ile ilgili her türlü yalana ve iftiraya başvurdular. Fakat ilk defa CHP içinde genel başkanımıza karşı ahlaksızca, namussuzca ithamlarda bulunan kendini bilmezlerle karşı karşıyayız şeklinde konuştu. Şimdi burada dediğim gibi Murat Bey'le şu şekilde başlayalım. Bu iddialar yalanlandı ki Şehzadeler Belediye Başkanı Gülşah Durbay da bir video paylaşmış. Dokunaklı bir video. Aslında kendisinin kanser tedavisi gördüğünü ve kanser olduğunu söylüyor. Ama ben şuraya getireceğim Murat Bey'le başlarken, yani tabii ki sadece bu mesele değil, bir süredir sanki CHP'de bir iletişim stratejilerinde bir hata var Murat Bey. Ve bunlardan biri de sanki bugün ortaya çıkıyor, karşımıza geliyor. Ama Ulaş Karasu CHP'nin de içerisinde biri olarak CHP içindekiler tarafından oluyor gibi bir iddia ortaya attı. Yani hani diyoruz ya, bir gerginlik bir var, Mansur Yavaş, İmamoğlu, Özgür Özel, işte Kılıçdaroğlu, ocular, bucular diye konuşuluyor diyoruz. Ama artık bu meseleyle birlikte, bu meselenin patlak vermesiyle birlikte şöyle bir ad koysak duruma, CHP'de parti içi kapışma artık saklanamıyor, belli bir aşamayı aştı, taştı diyebilir miyiz? Siz nasıl bakıyorsunuz? Buyurun başlayalım.
Şimdi önce son olaydan hızlıca bir notunu en azından kendimce düşüp öyle sorunuza geçeyim. Şimdi özellikle bu ahlaki konuları konuşurken, dillendirirken bir, eğer yalansa, iftiraysa o en büyük günah. Yok, velev ki gerçekse ve onu dillendiriyorsanız o da çok büyük bir günah. Çünkü bu konuda kimseyi ilgilendirecek bir durum yok. Ama CHP içerisinde yaşanan tartışmalara bu tür konularının da mevzu bahis ediliyor olması, yaşanan sıkıntı aslında şu: Kasım 2025 yılında CHP sancılı bir kongre, daha doğrusu kurultay sürecine gitti. O kurultayda genç bir genel başkan, mevcut genel başkanla kurultay yarışında neredeyse başa baş sayılabilecek bir yarışa girdi ve yarış sonrasında Sayın Özgür Özel kazandı. Ve hemen ardından da yapılan bir yerel seçimle beraber CHP 47 yıllık tarihinde ilk kez birinci parti olarak ve Türkiye'nin seçmeninin %60'ının yaşadığı büyük şehirleri yönetecek noktada 14 tane büyükşehir belediyesi ve 400'ün üzerinde de il ilçe belediyesi kazandı. Ve o tarihten sonra da işte bu ay en son Eylül ayında yaptığımız ankette de biz de gördük ki %35 CHP, %28 AK Parti.
Yani birinci parti olma durumunu koruyor. Cumhurbaşkanlığı seçim sorusunu da sorduğumuzda Cumhurbaşkanlığı seçimi içinde Sayın Genel Başkan'ın ifadesiyle iki tane forveti var ve bu iki forvette mevcut Sayın AK Parti Genel Başkanı Sayın Erdoğan'ın çok önünde Sayın Ekrem İmamoğlu ve Sayın Mansur Yavaş. Fotoğraf bu olunca iktidara da yürüdüğü hissi hem seçmende hem siyasi kadrolarında oluşunca o rekabet olacaktır tabii ki. Yani sadece CHP'de değil, diğer bir sürü partide bu tür tartışmalar, daha doğrusu o kim hangi yerde olacak hem genel başkanlık düzeyinde hem de parti yöneticiliği düzeyinde tabii ki o rekabetler olacaktır. Ama bazen o rekabetler maalesef işte son iki gündür sosyal medyada da şahit olduğumuz gibi biraz sıkıntılı ve olmaması gereken bir yere gidiyor. O konuda da Sayın Karasu haklı. Çünkü 2-3 gündür takip ediyoruz. İktidar medyasının veya iktidara yakın sosyal medya hesaplarından bu konuya hiç girmediler. Daha çok CHP içerisindeki taraf olabilecek, o da çok üst düzeyde değil, daha çok bu fanatiklerinin, taraftarlarının kendi arasında yaydıkları bir durum. Yazıyı ilk yazan kişi açısından da baktığımızda Antalya'da bir internet medyasını, daha doğrusu internet haber sitesi gibi bir siteyi çalıştıran, çok az takipçisi olan bir hesap.
Hı hı.
Aslına bakarsanız hiç ciddiye alınıp gündeme dahi getirilmeyecek, üzeri daha o günden kapatılıp kendisinin mahkeme süreciyle muhatap olması gereken bir süreçti.
Hı hı.
CHP'de bu tür tartışmalar yaşanacak mıdır? Tabii ki yaşanacaktır. İlk Cumhurbaşkanlığı seçimine kadar. Bir de CHP'de evet neredeyse başa baş geçmiş bir kurultaydan sonraki süreçte daha bir yılına neredeyse daha yeni dolduracak önümüzdeki aydan sonra. Mevcut kurultay delege profili, il ilçe yöneticileri profili hala o eski profil. Orada da tabii ki insanlar, siyaset yapanlar mevcut durumlarını, pozisyonlarını bir nebze de olsa korumak adına o mücadelesini devam ettirecektir. Parti içi mücadele eğer ahlaki çerçeveler içerisinde olacak ve oluyorsa ve o mücadele daha iyiye ve siz değil de, daha doğrusu sen değil de ben bu işi daha iyi yaparım mücadelesi ise o partiyi ileriye götürür, geriletmez.
Evet.
Ama bu tür şeyler tabii ki partinin sıkıntılı süreçleri yaşanmasa daha iyi olurdu.